Bitkilerle Beraber kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün fidan bahçemizdeyiz. Bahçemiz bu yıl başlandı. Bakın şu anda tüplerimizin içi boş. Boş değil, tohum ektik. Tohumlar çıkacak inşallah. <clears throat> Ne tohumu var diye sorarsanız şeftali, erik, elma, armut, işte bilimum bahçe bitkilerinden var. Ee, buradan yukarıda ise <clears throat> zeytin var. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde buralar zeytin ama bunlar daha aşılanmadı. Şuralar ise aşılı. Bakın şunlar, şu iki sıra aşılı. Ee, hepsi bunların gördüğünüz gibi aşılı sonuna kadar. Ee, bu şekilde aşılama işlemi yapıldıktan sonra büyüyecekler ve daha sonra bir bahçede zeytin ağacı olacaklar. Ee, tabi bu arada şunu söyleyebilirim. Hepsi e, deliye aşılama. Gördüğünüz gibi bunlar deli. O şekilde. Yani çelikleme yöntemiyle e, herhangi bir işlem yapılmadı. Hepsi tohumdan çıkma e, ve deliye aşılama fidanlarımız var. Ee, bunlar bunlar ise dikilebilecek diyelim. Dikmek isteyen olursa da nasıl dikileceğini, nasıl şartlarda yapılacağını da söylüyoruz. Bu şekilde devam edelim. Buralar hep e, zeytin olacak. Şurada da yine <clears throat> devamı. Bakın bu şekilde burası tamamlanacak. Eee Şurada da yine aşılarımız var. Dikilebilecek hale geldiler. Bir yıllık kendileri. Bir yılda yaklaşık olarak bir seksen santime ya da bir metreye kadar ulaşabiliyorlar. elli, ellide olan da kalıyor ama belki beş santim olan da kalıyor. Yani bu <clears throat> bazen ağacın kendi gelişimine göre değişebiliyor. Ee, fidanlığım hakkında bilgi vereyim size. Yani toplamda on üç ama ben on iki sıra diyebilirim. Çünkü şurada üç tane havuzumuz küçük. Bu şekilde. Şimdi neden böyle havuz açtığımızı merak edenler olabilir. Herkesin farklı usulü olabilir. Bizim usulümüz böyle. Bunun sebebi şu. Ee, yaz mevsimi geldiğinde fidanlar suyunu alamıyor ve gelişimi çok e, zayıf oluyor. Biz e, su, sulama işlemini yaparken şimdi buna damlama e, borularını döşeyeceğiz. Artık yavaş yavaş sıra ona geliyor. E, bakın şurada e, genel büyük kangal borumuz var. Şu şekilde damlama borumuzu da döşedikten sonra e, Havuzlar da dolduğunda suyunu almış oluyor. Tabii ki bu şekilde yaptığımızda daha faydalı olduğunu gördüğümüzden dolayı bu şekilde bütün bölümleri havuza aldık. Ee, bu şekilde fidanların daha iyi büyümesini sağlamayı umuyoruz. Tohum olarak ektik. İnşallah onlar da yaza çıkacaklar. Şu an tarih e, yirmi iki Ocak. Yani bunlar Mart, Nisan, Mayıs aylarında çıkmış olurlar. Ee, o zaman yine tekrar bir e, video çekebilirim. Çıktıklarında da nasıl çıkmışlar, ne kadar olmuşlar falan filan tarih hakkında bilgi verebilirim. Evet, e, bitkilerle olmayı seviyoruz. E, işimiz bahçe bitkileri diyemem. Bütün bitkilerle ilgileniyoruz. E, yetiştirme, budama, aşılama, bunların hepsini elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu babadan oğula, hatta dededen toruna geçen bir şey. Rahmetli dedem de bu işleri yapardı. Rahmetle anıyorum buradan kendisini. Ee, o da bahçede aşılayıp e, büyüten, yetiştiren bir insandı. Hatta onun yetiştirmiş olduğu e, zeytin ağaçları şu an kocaman oldular ve biz onlardan şu an zeytin topluyoruz. E, bu şekilde bir hatıra kalması bizi çok mutlu ediyor. Belki biz de onların izinden gidip biz de daha sonraki nesillere güzel bir şeyler yetiştirebilirsek bu da bizi sevindirecektir. Bu arada şurada e, bir şey daha göstermek istedim. Bunlar, şu küçük olanlar bezelye. Bakın şunlar bezelye. Ee, şuradakiler ise şuradakiler ise kereviz. Bakın bunlar kereviz. Çünkü bu fidanlar daha küçük. Bu fidanlar kendine gelene kadar aynı zamanda iki ürün ya da ikiden fazla ürün almayı da istediğimiz için bezelyeleri de buraya ektik. Bunlar da burada çıktı. Ee, yani yakında bunların bezelyesi olur. Kerevizler de bize kereviz verir. Ee, tabii o sıraya da fidanlarımız büyümüş olur. Bu şekilde e, bir yerden birden fazla ürün de alabiliyoruz. Şu anda bahçemiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi zeytin fidanının mevsimi olmuyor. Çok aşırı soğuk olmadığı sürece her mevsim büyüyebilen bir ağaçtır. Ee, bakın yeni taze, gördüğünüz gibi yeni taze yaprakları mevcut. Bakın şurada da gösterebilirim. Şu şekilde. Tabi hepsinde bu olmuyor. Dediğim gibi ağacın bazen fidanın kendi özelliğine göre e, değişebiliyor. Bunlar e, hepsi fidan olursa bin yüz civarında bir fidan olacak. Kendi ihtiyaçlarımızı öncelikle kendi bahçemize dikeceğiz. Ama eğer artarsa da Yani çok da isteyen olursa onlara da e, ihtiyacı kadar fidan veriyoruz. Bu şekilde göstermek istedim. Çünkü e, bundan üç beş ay sonra da tekrar bir çekim yaptığımda farkı e, görmek için e, hem de sizlerin de farkı görmesi için çekmek istedim. E, bakın şu anda şeftali ağaçlarımız dahil budanmadı. Onlar dahil e, budanıp e, kendine geldiğinde buraya <clears throat> üç beş ay sonra, yani baharda ve yazın geldiğimizde burası çok daha farklı görünecek. E, yani kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz ve bu tarz şeylere de merakınız varsa e, inşallah sizler de bu e, değişimden hemen haberdar olmuş olursunuz. E, bu şekilde bir bahçede gezmek bile bizi mutlu ediyor. E, bunun büyüdüğünü, yeşerdiğini görmek bizi çok daha mutlu edecektir. Şu anlık e, söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, sorunuz, öneriniz, isteğiniz olursa tabii ki yorumlarda cevaplayabiliriz. Ee, e-posta olarak da bize mesaj gönderebilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla, elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırız.